Honor of Kings'e hoş geldin. Çalılıkta sür bu karşılaşmaya on hazır ve nazır.
Düşman milyonların
Gelmesine beş saniye.
Dur bakayım.
Tüm kahramanlar savaşa!
Önceliğimiz... Dur bakayım.
Korkunç feryat ve inlemelerin mükemmel bir uyumla harmanlanacak.
Hmm. Tamam, bu olacak kesin. Ee, sondakini beğenmiyoruz. Şunu tamam, bunları alırız. Sondakini sonra. Göreceğiz güzelim, göreceğiz. O vuruşların cezasını çektireceğim sana.
Tüh be!
Hepinizi çiğneyeceğim hatta, hepinizi.
Rock zamanı.
Toplu, toplu saldıracağım hepinize.
Düşman katledildi.
Göreceğiz, göreceğiz.
Bir dost
Sana bunların acısını feci tattıracağım ben.
Bir dost katledildi.
Yeni şarkına çığlık ve inlemeler ekle. Muhteşem olur. Ortalığı sallayacağım.
Ben sana tattıracağım onu dedim. Ne oldu?
Sen gidince güller açacak pembe.
Öbür arkadaşını da çinlerdim de. Öyle çocuk oyuncağı değil o işler.
Temponu biraz da hala kulakların pasını siliyoruz.
Bir dost kat...
Ya onu da alırım böyle.
Bir düşman.
Sahne benim.
Tadından yenmez. Ha, şunu da alalım.
Bir düşman katledildi.
Benim kendi itibarım var.
Hadi burayı devasa bir pogo alanına çevirelim.
Gücü sınır tanımaz.
Seriye bağladı. Bir düşman katledildi.
Kaç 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 kaç, mana yok, mana yok, mana yok, kaçmam lazım.
Bir dost katledildi.
Mecbur kaçtım cancağızım, yapacak bir şey yok, manam yok.
Zamanı.
Mecburdum arkadaşlar, görüyorsunuz, yardıma gidecektim ama olmadı. Daha bir tane bile tamamlayamadık ama bölüm tamamladıktan sonra gerisi gelir.
Korkunç feryat ve inlemelerin mükemmel bir uyumla harmanlanacak.
Şimdi karşıda onu çiğneyeceğim ben. Gel ürkütme şunu. Ürkütme şunu da bir çiğneyiverem de görsün.
Kiran ve derebeyi doldu.
Geri gel geri, ürkütme şunu.
Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor.
Temponu biraz yitirmiş olsan da hala olanların pasını siliyoruz.
Bir düşman kat.
Benim kendi itibarım var.
İkide iki. İnanılmaz. Teşekkürler. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Rock and roll bebeğim.
Seriye bağlı. Ulti henüz hazır değil.
Neyse geri ben tapa gideceğim arkadaşlar.
Hadi burayı devasa bir pogo alanına çevirelim.
Kulen
Bunlar güzel oynuyor bu çocuklar. Bırakmak nedir bilmiyorum ama güzel oynuyorlar.
bir düşman katledildi.
Rock zamanı.
Yani diğerine nazaran çok çok daha iyi diğerlerine nazaran. Geleceğim. Ha? Al şunu, al şunu, al şunu. Ee,
Yeni şarkına çığlık ve inlemeler ekle. Muhteşem olur.
Aman vermiyor. Aman vermiyor.
şimdi. Şuradan hangisine gitsek? Büyü nüfuzuna gitsek mi? Bence öncelik büyü nüfuzu olsun.
Korkunç feryat ve inlemelerin mükemmel bir uyumla harmanlanacak.
Takımın kuleyi yerle bir et. Durmak bilmez. İkide iki. İnanılmaz.
Durmak bilmez.
Temponu biraz yitirmiş olsan da hala kulakların pasını siliyoruz.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bir ultim gelsin.
Bir düşman katledildi.
Ha? Daha ultimi kullanmadım bile.
Kule altı bile sararım toplu olsalar.
Düşman katledildi.
Hadi burayı devasa bir pogo alanına çevirelim.
Efsanevi. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bir kule var alalım.
Bir düşman katledildi.
Ortalığı sallayacağım.
Bir öldürdüm ama öldüm. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kule altı bile alırız dedik ama zor oldu. Şimdi şunu alalım. Sonrasında başka almayı düşünüyorum ben işin açıkçası. Biraz daha cana yönelik almayı düşünüyorum. Şu bir tamamlansın da. Şapkamız tamamlansın. Bir nüfuzumuz var.
Kağıdı bir deneyelim.
Bir hasarımız da var.
Yeni şarkıma çığlık ve inlemeler ekle.
Defans lazım. Hemen çıttırımlık olmamak lazım.
Muhteşem olur.
A D C'ler sinirlemeye, yani canımızı arttırmamız lazım. Bak bunların arasına bir girebilirsem olaya bak sen şimdi.
Çorbasının gücü sınır tanımaz.
Rock zamanı.
Yinin küçük çorbasının gücü sınır tanımaz.
Rock'n'roll bebeğim.
Bir düşmanı katlet. İki de iki.
Sen gidince
Harika.
Ben dedim ki inerim diye.
ve
<laughs> Arkadaşlar ne dedim? Ne dedim?
korkunç feryat ve inlemelerin mükemmel bir uyumla harmanlanacak.
Daha iyi olmadık bile.
Takımın yerle bir.
İyi olayım. Biraz daha gelişsin, o zaman görürüm ben onu.
Ulti henüz hazır değil. Vermiyor. Ya şimdi ya asla.
Alın beyler bitirin. Ben base atayım, bitirmezseniz vay halinize.
Efsanevi.
Hadi burayı devasa bir pogo alanına çevirelim.
Bilmez. Efsanevi. Durmak bilmez.
Asla.
Katliam. Daha yeni ısınıyorum.
Bitirmiyorlar.
Temponu biraz yitirmiş olsan da hala
Bitirsenize ya.
Aman vermiyor.
kulakların pasını siliyoruz.
Katliam.
Niye bitirmiyor bunlar? O A D C kasılırsa ama
Yeni şarkına
Durmak bilmez.
canınızı yakar beyler.
Sınır tanımıyor.
inlemeler ekle. Muhteşem olur.
Haberiniz olsun. Hmm.
Derebeyine tren güçlendirildi.
Şimdi şunu yapmayı düşünüyorum ben. Bir dakika, nerede o? Siz orada dövüş. Siz oyunu bitirmiyorsunuz, dövüş. Büyü. Ya büyü nüfuz alacağım. Ya bunu alacağım.
Korkunç feryat ve inlemelerin mükemmel bir uyumla harmanlanacak.
Hareket hızı da veriyor arkadaşlar. Bundan ben işlerinde köpek atarım onlara.
Rock'n'roll bebeğim.
Sınır tanımıyor. İkide iki. Harika. Şahane.
Giyiminin kule dövdü beni. <gasps> Kule dövmese öbürküleri de zarardım arkadaşlar ya. Aga be.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bunu aldıktan sonra da hangisini alayım? Şunu alayım. Evet. Bu. Evet, o ikisini alacağım ya. Yeterli.
Efsanevi.
Bir nüfuzu da alabilirim aslında da. Aslında yavaşlatma da alabilirim. Yavaşlatmaya gerek yok bence.
Sınır tanımıyor.
Rock zamanı.
Zaten hızlıyım ben. Bu karakterim hızlı. on üç iki sekiz iyi. Güzel gidiyor bence. Kule altı yere gireceğim şimdi onlara.
Temponu biraz yitirmiş olsan da hala kulakların pasını siliyoruz.
Aa, do dolduramadık, doğru.
Ortalığı sallayacağım.
Kaçış yok, kaçış yok.
Düşmanı katletti.
Hayır hayır.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yetiş lan, o ne slow verdi o bana öyle.
Efsanevi.
Nasıl bir slow lan o?
Ulti henüz hazır değil.
Hadi burayı devasa bir pogo alanına çevirelim.
Efsanevi. Bir düşmanı katletti. Ya şimdi ya asla.
Takımın
Kuleyi yerle bir etti.
Efsanevi. Katliam.
Evet, ikinci galibiyet. Güzel. Takım güzel oynadı bence. De yine de eksik vardı bence.
Zafer.
Adamlar oyunu bitirmiyor. Acaba bu dereceli miydi? Bakayım. Evet, dereceliymiş. Efsanevi. Yine M V P güzel.
Korkunç feryat ve inlemelerin mükemmel bir uyumla harmanlanacak.
Bir üç karşıda yok bize yakın arkadaşlar. Yine hasarımız bence iyi. Ama bak bu sefer şu geveze adam filan Cem hasarları iyi. Ana menüye dönelim.